Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. AYT genel denemelere es kesmeden devam ediyoruz. Sizler için 10 tane güzel sorum var. Bakalım 10'da 10 yapabilecek misiniz? Bakalım durumlar nasıl? Bakalım keyifler yerinde mi? Duygu ve düşüncelerinizi yorumda belirtebilirsiniz. Soruya geçmeden önce abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim ki zaten bunu yaparsanız kendiniz için yaparsınız. Çünkü her türlü paylaşımdan haberdar olabileceksiniz. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. İki gözümün çiçekleri. İlk sorumuz takvimlerle ilgili bu sefer. Sorumuz şöyle. Tarihi süreç içerisinde Türklerin kullandığı takvimlerden hangileri ay yılına göre düzenlenmemiştir? Sevgili arkadaşlarım, şimdi bilgiler verecek olursak eğer. 12 hayvanlı Türk takvimi, Hicri takvim, miladi takvim, Rumi takvim ve Celali takvimlerimiz vardı değil mi? 4 tanesi güneş yılı esaslı iken sadece bir tanesi ay yılı esaslıdır. Ayrıca biz bu takvime ne diyoruz? Kameri takvim diyoruz. Anlaştık mı? Yani 12 hayvanlı Türk takvimi, miladi takvim, Celali takvim veya Rumi takvim güneş yılı esaslıdır. Ancak Hicri takvim ay yılı esaslıdır. Hazreti Ömer dönemi. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Ay yılına göre düzenlenmemiştir diyor. Cevabımız 1 ile 3 sevgili arkadaşlarım bu arada. Bunlar güneş yılı. Bu sadece <laughs> yine atladık. Anlaştık mı? 1 ile 3 değerli arkadaşlarım. Kafanız karışmadı değil mi? Bir kez daha tekrarlayacağım şimdi. İkinci soruya geçelim. Sevgili arkadaşlarım, sadece hicri takvim ay yılı esaslıdır. Diğer 4 takvimimiz güneş yılı esaslıdır. Soruyu yanlış okuduk ama siz anlamışsınızdır, çözmüşsünüzdür. İkinci sorumuz şöyle. İngiltere'de kral ile soylular arasında imzalanıp kralın yetkilerinin sınırlanmasına neden olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Tarih kaçı gösteriyor? Tarih 1215 yılını gösteriyor. İngiliz kralı Yurtsuz John ile soylular arasında Magna Carta imzalandı sevgili arkadaşlarım. Senedi İttifak 1808 yılında 2. Mahmut ile ayanlar arasında imzalanan antlaşmadır. Nantes Fermanı Fransa'nın mezhep durumu ile ilgili olan bir fermandır. Augsburg Antlaşması Protestanlığın serbest bırakıldığı antlaşmadır. Westfalya Barışı 30 yıl savaşlarını sona erdiren antlaşmadır. Buradaki cevabımız Magna Carta'dır değerli arkadaşlarım. Geldik diğer sorumuza şimdi. Aşağıdakilerden hangisi Mekke'nin fethinin sonuçlarından değildir? Mekke'nin fethi. Tarihimiz 630. Arap Yarımadası'nda putperestlik son bulmuştur. Şunu bir bırakalım. Kabe putlardan temizlendi mi? Temizlendi. İslam devleti Arap Yarımadası'nın en büyük gücü haline gelecekti artık. Doğrudur. İslamiyet'in yayılışı hızlanmış mı? Hızlanmış. Mekke'de genel af ilan edildi. Önemli sonuç. Müslümanlar Arap Yarımadası'nın en büyük gücü haline gelmişlerdir. Çünkü Kabe Müslümanların eline geçmişti. Arap Yarımadası'nda putperestlik son bulmamıştır. Putperestlik günümüzde de devam ediyor değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız A şıkkı.
Diğer sorumuz. Edebiyatla arası iyi olanlar bunu da yapar. Verilen eserlerden hangileri Karahanlı dönemine ait değildir? Siyasetname kime aitti? En önemli vezirlerden biri olarak kabul edilen Nizamül Mülk'e aitti değil mi? O yüzden biz bunu eledik. Çünkü Nizamül Mülk Büyük Selçuklu Devleti dönemidir. Büyük Selçuklu. Anlaştık mı? Şimdi değildir dediğine göre eledik. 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 Atabetül Hakaik Edip Ahmet Yükneki'ye aittir. Karahanlı döneminde yaşamıştır. Karahanlılar dönemi. O yüzden doğrudur. Muhakemetül Lugateyn Timur Devleti döneminde yaşamıştır değerli arkadaşlarım. Kimden bahsediyorum? Tabii ki Alişir Nevai'den bahsediyorum. Karahanlılar değil, Karahanlılar değil. Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi tarafından kaleme alındı. Aynı şekilde o da Karahanlılar dönemidir. O yüzden cevabımız 1 ile 3 olacaktır. Değildir diyor değil mi? Yine yanlış yapmayalım. Geldik diğer sorumuza. Osmanlı Devleti amaçlarına ulaşmak için aşağıdakilerden hangisini oluşturmuştur? Araziden daha iyi yararlanmak, askeri masrafları azaltmak, devlet gelirlerini yükseltmek. Şimdi divan teşkilatının araziyle alakası yok. Divan günümüz Bakanlar Kurulu'dur değil mi? Bunu eledik. Eyalet sistemi neydi? Eyalet sistemi merkezden uzak olan yerlerdi. En büyük idari birimlerdi değil mi değerli arkadaşlarım? Bununla da alakası yok. Sancağa çıkma sistemi şehzadelerin tecrübe kazanmaları için gönderildikleri il ve ilçelerdi. Bu da değil. Eminim ki gözler tımar sistemini aramıştır. Şunu bir bırakalım. Müsaadere sistemi neydi? Müsaadere zorla alıkoyumdur sevgili arkadaşlarım. Müsaadere zorla alıkoyum anlamına gelir. Bununla beraber Fatih Sultan Mehmet döneminde getirilmiştir. O yüzden müsaadere de değil. Cevabımız dirliktir. Dirlik kendi içinde üçe ayrılır. Has, zamet ve tımar. Tımarda askeri masraflar azaltılıyor. Çünkü atlı askerler orada yetişiyor. Devletin gelirleri de yükselecek mi? Yükselecek. Çünkü hazineden para çıkmayacaktı. Araziden daha iyi yararlanacak mı? Yararlanacak. Has ve zamet şöyle açıklayacağım sizlere. Has yüksek rütbedeki kişilere verilen toprak gelirleri iken zamet orta düzeydeki kişilere verilir. Tımar ise hazineden para çıkmıyor ve bununla beraber asker ve memurlara dağıtılıyordu. O yüzden dirlik sistemi Osmanlı'nın bel kemiğidir değerli arkadaşlarım. En önemlisi de tımar sistemidir. Bizden tımar sistemini istiyor. Diğer sorumuz. Kanuni Sultan Süleyman'ın batıdaki faaliyetleri içerisinde aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Şimdi Viyana kuşatması Avusturya Kralı Ferdinand yerinde durmuyordu.
Sürekli Macaristan'ı ne yapıyordu? Tehdit ediyordu. Sürekli bir şeyler peşindeydi. Yok Janos Hunyadi'nin hükümdarlığını kabul etmiyorum. Yok ben şununla evliyim, bununla evliyim. O yüzden Kanuni Sultan Süleyman Viyana'yı kuşattı. Batı. Mohaç Meydan Savaşı kime karşı? Macaristan'a karşı. Batı mı? Batı. Almanya Seferi ki zaten Şarken Allah senin belanı vermeye. Şarken ile Avusturya Kralı Ferdinand Kanuni'nin karşısına çıkacak cesareti bulamamışlardı. Hatırlıyoruz bunu değil mi? Sonrasında zaten İbrahim Paşa Antlaşması yapılacak. Trablusgarp, Belgrad Orta Avrupa'ya açılan kapıydı. Trablusgarp coğrafi konum olarak Kuzey Afrika'dadır değerli arkadaşlarım. Batı'da değildir. Diğer sorumuz. ÖSYM bu tür soruları çok ama çok seviyor. Şimdi siz diyeceksiniz ki aman hocam böyle kolay soru sorar mı? Sorar. Ne diyor? Osmanlı Devleti'nde Ekber ve Erçe sistemini getirerek kardeş katlini engellemeye çalışan fakat yeteneksiz padişahların tahta geçmesine sebep olan padişah aşağıdakilerden hangisidir? Cevabımız burada tabii ki 3. Mehmet değildir değil mi? 1. Ahmet'tir. Tamam, kalbinize inmesin, bekleyin. 3. Murat 2. Selim'den sonra başa geçti. O da ordunun başında sefere çıkmadı. Yani neyse sonra açıklarız onları. 2. Osman Hoti seferiyle biz biliriz ki zaten Yeniçeriler tarafından öldürülüyor. 2. Mustafa Edirne olayıyla tahttan indirilmiştir. 3. Mehmet dönemiyle ilgili bilmeniz gereken en önemli gelişme hiç şüphe yok ki Haçova Meydan Savaşı'dır. O yüzden 3. Mehmet Eğri Fatihi olarak bilinir. Cevabımız 1. Ahmet olacaktır. Diğer sorumuz. 19. yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti'nde her alanda köklü ıslahat hareketlerini başlatan padişah aşağıdakilerden hangisidir? Soruyu dikkatli okuduk mu? 19. yüzyılın başlarında diyor sevgili arkadaşlarım. İki gözümün çiçekleri. Bu kişi Abdülmecit olamaz. Abdülmecit 16,5 yaşında tahta geçmiştir. 1839 yılında gelecek. Yani 2. Mahmut'tan sonra ıslahat ve tanzimat fermanlarını bilin. İki tane Abdülhamit'imiz var. 1. Abdülhamit ve 2. Abdülhamit. 1. Abdülhamit döneminde ulufe alım satımı yasaklandı. 2. Abdülhamit döneminde devlet 33 yıl ayakta kaldı. Bununla beraber 1. ve 2. Meşrutiyet en önemli gelişmelerdir. Vahdettin Osmanlı Devleti'nin son padişahı olarak bilinir. 6. Mehmet olarak da bilinir değerli arkadaşlarım. Onu da unutmayın. 2. Mahmut'u bırakalım. Abdülaziz yurt dışı seyahatine çıkan ilk Osmanlı padişahıdır. Kimden sonra başa gelmişti? Abdülmecit'ten sonra başa geçmişti. Zaten Tanzimat döneminin iki padişahıdır. Cevabımız 2. Mahmut olacaktır. Köklü ıslahat girişimleri yapmıştır. Hatta bazı kaynaklar 2. Mahmut'un ıslahatlarının, yani Mustafa Kemal'in ıslahatlarının 2. Mahmut ıslahatlarına benzer olduğunu da söylüyor. Diğer sorumuz.
Cumhuriyetçiliğin temel dayanağı olan ulusal egemenlikten ilk kez ne zaman bahsedilmiştir? Erzurum, Amasya Genelgesi, Amasya Görüşmeleri, TBMM'nin açılması Teşkilat Esası. Şimdi hani bazı öğrenciler bana diyor ya, hocam tarihleri bilmesek olur mu? Şimdi burada bilmen lazım senin tarihleri. Ya da öncesinde hangi gelişmeler yaşanmış senin bilmen lazım. Çoğu öğrencinin yakındığı durum ise şu. ÖSYM bunu sormaz, ÖSYM şunu sormaz. Hiç belli olmaz değerli arkadaşlarım. Ona bel bağlamayın. Şimdi Erzurum Kongresi'nde Kuvayi Milli'yi etkin, milli iradeye hakim kılmak esastır sözü geçiyor. Ama soru bizden ilk kez istiyor. Amasya'yı bırakalım, birazdan bilgi vereceğim. Amasya görüşmelerinde hem ulusal bağımsızlık hem de ulusal egemenlik ilkesi dile getirilmiştir. TBMM zaten başlı başına ulusal egemenliktir. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Teşkilat-ı Esasiye'de de şöyle bir madde var. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Ancak öncesine gideceğimiz için cevabımız 22 Haziran 1919 yılında Cevat Abbas tarafından hazırlanan Amasya Genelgesi olacaktır. Maddemiz ise şu şekildedir. Şu şekildedir. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bunun amacı neydi? Ulus egemenliğine dayalı yeni bir devlet kurmaydı. O yüzden cevabımız Amasya Genelgesi olacaktır. Geldik diğer sorumuza. Şöyle yapayım. TBMM'nin kurduğu düzenli ordunun ilk zaferinden sonra İtilaf Devletleri'nin Londra Konferansı'nı toplayıp Sevr Antlaşması'nın maddelerinde değişiklik yapılacağını bildirmesi aşağıdakilerden hangisini doğrudan kanıtlar? Şimdi Yunanlara karşı ilk başarı elde edildi. Ve İtilaf Devletleri hem Osmanlı hem de Ankara hükümetini çağırdılar. Tamam. Ve konferansta Sevr Antlaşması'nın değişeceğini dile getirirler. Peki bu durum bize neyi gösteriyor sevgili arkadaşlarım? Demek ki İtilaf Devletleri bu başarıyı kabul etmiş. Yani ortada bir başarı var ki Londra Konferansı'na davet ediyorlar. Misak-ı Milli'yi tanımadıkları. Öyle bir durum yok. Seve seve değilse güzel güzel Misak-ı Milli'yi tanıyacaklar. Çünkü Misak-ı Milli Londra Konferansı'nda ilk kez dünyaya duyurulma amacı elde ediliyor. Ben ne dedim ya? Neyse aklım diğerinde kaldı. Duyurulacak değerli arkadaşlarım Londra Konferansı'nda. İstanbul hükümeti ile anlaşamadıklarını, ki zaten hiçbir zaman anlaşamıyorlar. Sadece Ali Rıza döneminde birazcık anlaşma vardı. Yunanistan'ı desteklemekten hiçbir zaman vazgeçmiyorlar. Aksi halde Yunanistan'a zaman kazandırıyorlar. TBMM'nin başarısını kabul ettikleri, Wilson prensiplerini benimsedikleri. Hiçbir zaman benimsemediler Wilson ilkelerini. Sadece kararları değiştirdiler. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Başarıyı kabul etmişler. Eminim ki ondan yapmışsınızdır. Beğenmeyi unutmuyorsunuz. Arkadaşlarınızı çağırıyorsunuz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.